Çetin Balıkta kanalımdan herkese selamlar hobidaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Hamdolsun, çok şükür ben iyiyim. Hobidaşlarım, bu kırlangıç takımını çok sordunuz bana. Kırlangıç takımını nasıl yapıyorsun Çetin abi? İşte kalkan takımını nasıl yapıyorsun? Kalkanda ne kullanıyorsun? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Kalkan takımıyla kırlangıç takımı hemen hemen aynı arkadaşlar. Bunun hem bir tek kösteklisi var, asansör sistemlisi, hem iki köstekli, iki kollu dediğimiz e, normal asansör sistemi var. Yani iki kollu olan bizim iki köstekli dediğimiz, e, bizim bu Marmara'nın iki köstekli dediğimiz tabiriyle e, bu dediğimiz takımla kırlangıç avını, e, kalkan avını, minekop avını, levrek avını yapıyoruz arkadaşlar. Bu takımla dediğim gibi aynı takımı ben hem kırlangıçta kullanıyorum, hem levrekte, hem minekopta kullanıyorum, hem kalkanda kullanıyorum arkadaşlar. Bakın aynı numara, aynı iğneyi, aynı kösteği, aynı misine kalınlığını hem kalkanda, hem kırlangıçta, hem levrekte, hem minekopta kullanıyorum hobidaşlarım. Sizlerin de bilgisi olsun. Şimdi e, yem takılışını göstereceğim. A'dan Z'ye bu videoyu izlerseniz bu e, soru işareti aklınızda kalmaz hobidaşlarım. Çünkü bu sorduğunuz sorunun hepsi bu videoda mevcut olacak. E, kullanılan iğne, misine kalınlığı, işte yem takıl, yem nasıl takılır, yem nasıl bağlanır, işte kaç gram kurşun kullanacağız, akıntının durumuna göre, dalganın durumuna göre durgun suda nasıl kullanacağız, işte avlandığımız noktalar, bunlara değineceğim hobidaşlarım. Güzel bir, biraz uzun video olabilir ama e, parayla aramayacağınız, parayla e, yani kimseden bulamayacağınız bir e, video arkadaşlar bunlar. Her zaman diyorum ben, Çetin Balık'ta kanalım olduğu için demiyorum. Ava gittiğimde bütün A'dan Z'ye arkadaşlar detaylı tüm kullandığım ekipmanı, iğneyi, misineyi, kalınlığını, liderini, A'sını, Z'sini, ağzını, burnunu hepsini söylüyorum hobidaşlarım. Biraz da doğal bir adamım ben. Ondan dolayı e, bütün hobidaşlarımla tanışıyoruz merada. Tanıyorlar beni çoğu. Hamdolsun herkesten e, ava gidiyoruz, balığa gidiyoruz arkadaşlar. Dürüstlük e, pahalı bir mülktür arkadaşlar. Ondan dolayı yola çıkarak e, şimdi takımlarımıza başlıyoruz. Her zaman diyorum ben, dürüstlük pahalı bir mülktür arkadaşlar. Dürüst olun, düz olun, düz gidelim öbür tarafa. O yüzden insanca, insan gibi yaşayalım. Kimse kimseyi kandırmasın. Kimse kimseye kötülük yapmasın. Hadi bakalım takımın detayına geçelim arkadaşlar. Şimdi e, bu avda kullandığım benim istavrit fileto, kırlangıçta kullandığım. Bazen tavuk da kullanıyorum yem bulamadığım zaman ama genel amaçlı tavuk bizim için yem değil biliyorsunuz. Avcılıkta tavuk işi e, yem değil arkadaşlar. Hiç yem bulamazsak gece dolapta bakıyoruz. E, tavuğumuz var, alıp bir parça kırlangıç avına gidiyoruz. Ama normalde bizim e, sportif amatör olta balıkçılıkta tavuk yem olarak geçmez arkadaşlar. Kullandığımız yemler bizim bellidir. İstavrit, sardalya, tırsi, hamsi, işte e, Bibi, mamun, çin kurdu, boru kurdu, sürünez, teke, karides, bunları kullanıyoruz hobidaşlarım yem olarak. Ee, kaya kurdu, midye kurdu, midye, saymadığım bir sürü daha yem çeşidi var. Şimdi takıma geçeceğiz arkadaşlar. Ben kırlangıçta, kalkanda, minekopta ve levrekte kullandığım takım bu arkadaşlar. Şimdi onu yapacağım kısaca. Böyle kısa yapacağım boyunu. Sizlere detayını anlatacağım arkadaşlar. Ondan sonra yem takılışı, yem bağlanışı. Sonrasında şu yaptığım, bakın şöyle gezer sistemli. Bunu hem lüferde hem kalkanda kullanabilirsiniz. Bakın şöyle gezer kurşunlu. kırk gram kurşun var bunda. Bunu İskenderun için yapmıştım. Bunu hem kalkanda, kumluk merada ama hem kalkanda hem e, levrekte kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kumluk merada bakın. Burası çelik telli. Şöyle otuz santim çelik tel var. Kendim yaptım bu takımı. Şuraya burç sıkıştırdım. iki sıfır iğne. Şimdi bunun da detayına gireceğim. Yem takılışını ve detayını en son anlatacağım bunun arkadaşlar. Şimdi şöyle bir e, sıradan iki köstekli takımımızı yapalım. Şimdi şunu soruyorlar bana bir de. Onu da açıklamasını yapayım. Arkadaşlar bizim kullandığımız takım bizim bu Marmara için geçerli. Veyahut da e, hemen arkamız Karadeniz, Ormanlı, Kefken, Cebeci, Ağva, Şile, işte Karasu, Akçakoca. Yani Karadeniz tarafı Trabzon'a kadar, Rize'ye, Artvin'e kadar bizim bu meralarımızda geçerli bu takım. Ege için söylemiyorum bunu. Bakın e, Akdeniz için söylemiyorum. Bu takımı her yerde kullanabilirsiniz ama ben bizim meralar için söylüyorum bunu. Hani yanlış, yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü bazı arkadaşlar diyor biz bunu burada kullanıyoruz. Çetin işte biz böyle kullanıyoruz. Biz asansörlü sistem kullanıyoruz. Bir tek kollu kullanıyoruz. Herkes istediğini kullanabilir. Ama bizim meralarımızda bizim kullandığımız daimi takım budur arkadaşlar. İki köstekli. E, balığın büyüklüğüne küçüklüğüne göre e, ister iğneyi büyütürsünüz, ister küçültürsünüz. O sizin e, meranızdaki balık durumuna göre ister circle kullanırsınız, ister düz kullanırsınız, kısa pala, ister uzun pala kullanırsınız. Bu sizin e, balık popülasyonunuza bağlı arkadaşlar. Bu sizin balık popülasyonunuza bağlı. Şimdi takıma geçelim. Arkadaşlar misina ben genelde sıfır kırk kullanıyorum. E, levrekte de, kırlangıçta da markasını göstermeyeyim. E, yani bunu kullanmıyorum gerçi. Bu sıradan bir misina. Şimdi önce köstekleri yapacağız hobidaşlarım. Çok videoya geç kalmadan köstekleri nasıl yapıyorum ben? Çok kısa yapacağım takımı böyle. Yani demo olarak yapacağım bunu. Demo. Siz bunu uzun yapacaksınız arkadaşlar. En az bir yirmi yapacaksınız boyunu. Ben bunu demo olarak yapacağım. Kösteklerini otuz santim yapıyorum ben her zaman e, kullandığım takımların. Siz de buna göre otuz santim, bedeni de bir metreden aşağı olmayacak arkadaşlar. Ben bunu demo olarak böyle kırk santim falan yapacağım. Çünkü kameranın kadrajına sığmaz arkadaşlar. Kösteğimizi bağlayalım. Ondan sonra takımın yapılışına geçelim. Ee, sonrasında yemi takacağız.
Yemi yem ipiyle saracağız. Nasıl, hangi merada nasıl e, kurşun kullanacağımızı onları da anlatacağım sizlere. Şimdi şöyle dediğim gibi kısa olarak iki tane köstek yapıyorum. Siz bunu otuz santimden kısa yapmayacaksınız arkadaşlar. otuz otuz beş santim. Ben dediğim gibi demo olarak yapıyorum bunu. Şimdi şöyle iki parça misina kestik arkadaşlar. Şöyle yuvarlak yapıyoruz. Şöyle bakın. Yuvarlak yaptık. Ben delikli iğneyi de böyle bağlıyorum. Delikli iğneyi, deliksiz iğneyi hepsini böyle bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle üstünden böyle aşağıya doğru sarıyorum ki ben iğne dik duruyor daha. Daha dik, daha sağlam duruyor. Her ustanın yoğurt yemesi farklı arkadaşlar. Şöyle beş altı tur sardım. Üstten çekiyorum arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl oldu sağlam düğüm. Yine de ikinci el kullanılmış ha. Yani e, şeyde şurada elimin altında bu vardı, hemen bunu aldım. Şöyle fazlalığını keselim. Arkadaşlar. Ben şuraya da bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Şimdi bu düğümün sebebini anlatacağım. Bazı arkadaşlar doğru görüyor. Bazıları yanlış görüyor. Ben her zaman böyle kullanıyorum. Takımda patlar diyorlar. Hiç patlamıyor. Çok büyük balıklar aldım. Birinci kösteğimizi bağladık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Bunu levrekte, işte minekopta, izmaritte, iğneyi küçülterek ama. Bu takımı arkadaşlar e, levrekte, minekopta, kalkanda, kırlangıçta kullanabilirsiniz hobidaşlarım. Evet, yine aynı şekilde iğnemizi üstüne koyuyoruz. Dediğim gibi bu video biraz uzun olabilir ama parayla bulamayacağınız bir video olacak. Şöyle hemen üstünden tekrardan aşağıya doğru, yani palanın keskin yönüne doğru arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru. Şöyle burayı da sağlam tutuyoruz. Bakın çekerken ki gam yapmayacak. Burası çok önemli. Evet. Bunu da çektik hobidaşlarım şöyle. İğneye baktık, düğümler de şuradan çevirerek bunu oturtturmadan istediğiniz yöne bakın çekebilirsiniz. Evet, fazlalarını keselim. Çok uzatmadan videomuzu. Hemen köstek boyunu ayarlayalım. Şuraya da bir düğüm atalım şöyle. Dediğim gibi sıfır kırk arkadaşlar. Ben sıfır kırk kullanıyorum her zaman. Bazen çok işte merada büyük balıklar çıkıyorsa sıfır elli de kullanabiliyorum. Evet, köstekleri bağladık. Şimdi bunu demo olarak yapıyorum bakın. Belirterek söylüyorum. Neden Çetin bunu boyunu bu kadar kısa yaptın diyen hobidaşlarım da çıkacak. Kameranın kadrajına sığmıyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Şurada bir tane e, kasa düğümü yapıyorum arkadaşlar. Kullandığım takım sürekli bu. Şöyle kasa düğümü.
Şöyle bir, iki, altına da üstüne de kurşun yerine de e, kamıştan gelen fır döndüye de böyle kasa düğümü yapıyorum. Siz bunu asılarak bir yere takarak yapacaksınız. Ben şu an takacak bir yerim olmadığı için e, kameranın karşısında böyle yapıyorum hobidaşlarım sizlere. Şimdi şuradan da böyle bir parça keseceğim. Yani bunun boyu ne kadar oldu? Ortalama burada elli santim falan oldu. Çünkü kadraja sığmıyor. Siz bunu bir metre bir yirmiden aşağı yapmayacaksınız. Hemen diğer tarafına da bir kasa düğümü yapıyorum. Şöyle. Siz bunu iki üç defa geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ben iki kere bir kere geçiriyorum. Siz bu videoya şey yapmayın. Üstünden iki üç kere geçirin. Evet. Bir tarafına kurşun kasa düğümü, diğer tarafına makinamızdan gelen klipsi fır döndüğü takacağımız bedenimizi yaptık. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben şöyle ayarlıyorum bunu. Kumsal meradaysa biraz hırsız gibi olsun istiyorum. Şöyle. Bakın şimdi şuraya da şöyle e, ana bedene de ufak bir düğüm atıyorum. Şimdi kösteğe düğüm attım ya. Ben bu şekilde yapıyorum takımlarımı. Her zaman e, meralarda kayma da olmuyor arkadaşlar. Böyle içinden bakın. Bura ufak bir sekiz yaptık. Kösteğimizin ucuna da düğüm yapmıştık ya arkadaşlar. Bu düğüm buradan şöyle içinden geçiriyoruz. Bakın. Şimdi ana bedeni iki tarafından tutup hafiften sıkıyoruz. Hafiften sıkınca şimdi kösteğimizi dibine kadar oturtturduk arkadaşlar. Şimdi biraz asılıp bakın iki altından iki üstünden yaptığım zaman yetiyor bana arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorum ben. bir, iki yaptım. Çekiyorum ondan sonra kösteği. Evet şöyle çekiyorum. Şimdi kimisi bunu boncuklu yapıyor, kimisi boncuksuz yapıyor, kimisi fır döndülü yapıyor, T fır döndülü. Şimdi üstten de iki tane yapacağız. Bakın şöyle. Umarım görünüyordur. Şöyle bir, iki yaptım. Yeter arkadaşlar. Bu rahat beş kilo, altı kiloluk balığı çeker. beş altı kiloluk balığı çeker bu. Evet şöyle oturtturduk. Evet kösteğimiz bedene oturdu. Nasıl arkadaşlar? Güzel oldu değil mi? on numara oldu. Şimdi ikinci kösteğimizi de buraya bağlıyoruz. Dediğim gibi tekrar belirtiyorum. Bu bedeni kısa yaptım ben. Kadraja sığsın diye arkadaşlar. Bunu böyle yapıp da Çetin abi bu beden çok kısa oldu, bunu nasıl kullanacağız demeyin sonra. Böyle diyen arkadaşlarım da oluyor bana yeni başlayan. Şimdi bakın birinci kösteğe bağladık. Üste de hemen birinci kösteğe, ikinci kösteğe bağlıyoruz. İkinci kösteğe de bağlarken bedeninize şöyle iğneleri birbirine tutuyorsunuz arkadaşlar. Birbirine geçmeyecek şekilde, anladınız mı? Şöyle pay kalacak şekilde bağlarken o şekilde ayarlıyorsunuz. Şimdi yukarıya da bir tane düğüm atıyorum ben şöyle.
Şöyle. Şimdi bunu ben bunu demo olarak yapıyorum. Tekrar söylüyorum. Evet, şu düğümü attığımız düğüm vardı kösteğin ucunda. Bunu da geçiriyoruz delikten. Şimdi iki ana bedeni tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle hafif sıkıyoruz. Kösteğimizi aşağı oturtturuyoruz. Bakın şimdi. Şöyle oturtturduk. Şimdi bunu oturtturduk arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi tekrar iki alttan iki üstten şöyle. Bakın nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Bak. Bir, iki arkadaşlar. Evet. Şimdi iki taraftan sıkı tutuyoruz. Bunu aslında bir yere takmanız lazım. Şunu çiviye, kapı koluna, işte bir takıma, aparata takmanız lazım. Böyle üstten sıktırdık. İki de alttan sıktırıyoruz. Şöyle yapıp. Umarım görünüyordur rahat arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki. Evet. Şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Aslında bu takım yapma videosunu çok e, şey yapmıyorum yani rağbet görmüyor ama yine de <laughs> sizler istediğiniz için. Evet arkadaşlar. Şurası kurşun kasa düğümü. Şurası makineden gelen klipsimizi takıyoruz, fırdöndümüzü. İki tane de iğnemiz yaptık değil mi arkadaşlar? Şimdi hemen aceleyle arkadaşlar takımımıza yemin takılışını ve e, atılışını gösteriyorum. Bunu bunu ben e, kırlangıç için, kalkan için yapıyorum. İstavrit çünkü kırlangıçla kalkanda kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu levrekte kullanamayız. Ama takım levrek takımı, minekop takımı arkadaşlar. Kalkan takımı, kırlangıç takımı. Umarım bunu anlatabilmişimdir sizlere. Bazı hobidaşlarım yanlış anlamayın. Çok soruyorlar işte Çetin abi sen bunu böyle yaptın da neden böyle yaptın? Onun için üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Şimdi filatomuzu yapacağız. Yem ipiyle saracağız arkadaşlar. Yaptığımız takıma. Ondan sonra da şu diğer e, gezer kurşunu, sonsuz gezer kurşunlu e, takımı anlatacağım sizlere. Kısadan. Arkadaşlar şimdi her zaman kullandığım sistem bu benim. Bunu hemen şöyle koyuyorum. Aynı çinekop lüferde, e, mantarlı zokada kullandığımız gibi istavrit filato yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kılça sürttürerek sürttürerek ta solungacının şu kanadının altına kadar geliyoruz. Bunu hem kırlangıçta hem kalkanda rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bu takımı. Evet, şöyle kestik arkadaşlar. Evet. Şöyle kestik. Birinci filatomuz tamam. Şöyle.
Şimdi ikinci filotumuzu yapacağız arkadaşlar. Bakın bunu bazen kılçıklı da takıyorum ben. Siz de kılçıklı yapabilirsiniz. Ha birini böyle takalım. Bir tanesini de kılçıklı yapalım. Olur mu? Şöyle kafadan kesiyorum bunu. Şu şurada dursun. Birini de kılçıklı yapıyorum ki dik duruyor. Kılçıklı yaptığımda e, dik duruyor arkadaşlar. İster kılçıklı ister kılçıksız yapabilirsiniz bunu. Şöyle temizledik. Şu kuyruğunu da kesiyorum ben şöyle. Merada nasıl e, şey kullanıyorsam aynısını burada da yapıyorum arkadaşlar sizler için. Şu iki köstekli takımımız. Bakın takım burada. Ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen hızlı hızlı yapayım ki zamanınızı almayayım. Bakın şunu şöyle yapıyorum arkadaşlar. Kılçıklı tek tek iğneyi bak. Şuradan şöyle geçirdim. Bakın şöyle olay bitti arkadaşlar. Bak. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bunu böyle yaptım. Hemen yem ipiyle sarıyorum bunu. Bakın sisteme. Tek geçirip iğneyi ters çevirmeniz yeterli. Şimdi bunu da hemen yem ipiyle saracağız. Bak. Biraz burası da şey oldu ama kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Balıkçılık böyle arkadaşlar. Yem ipiyle çok sıktırmadan, çok ezdirmeden şöyle arkadaşlar. Şöyle palanın üstüne doğru da gideceksiniz ki yem dik dursun. Şöyle hobidaşlarım bu şekilde. Ondan sonra şöyle yemi düğüm yaparak içinden iki defa geçirip şu şekilde sıktırıp koparıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi iki iğneyi de takmayayım arkadaşlar. Bir tanesine bunu taktım. Şimdi iki köstekli takım yaptık ya. Birinde şu diğer göstereceğim takımda kullanabilirsiniz. Onu da göstereceğim sizlere. Şu kurşunlu, gezer kurşunlu var ya arkadaşlar. Buna takacağım şimdi tek iğneli. Takım bu. Bunu kalkanda, kırlangıçta gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ha bu iki köstekli takıma işte e, meraya veya bölgeye göre işte bibi, çin kurdu, boru kurdu, teke, sürünez, mamun takarak dediğim gibi levrek, minekop avı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şimdi iki köstekli kalkan ve kırlangıçta kullandığım takımı yaptım sizlere. Ama güzel oldu değil mi hobidaşlarım? Her zaman böyle kullanıyorum ben. Bunu şöyle şu şekilde göstereyim.
Evet. Şimdi bakın şu gezer sistemli spin kamışınızla gittiniz. Tatildesiniz. Şöyle bir gezer takım yapın arkadaşlar. Bunun yapılışını kanalımda var zaten. Şu şekilde şöyle elli santim, altmış santim. Bakın şöyle gezer kurşun bura değdiğinde e, takımı düğümü ezmesin diye boncuk koydum buraya. Ben kendim yaptım arkadaşlar bunu. Şöyle göstereyim. Şöyle burayı da göstereyim. Burada da bir fırdöndü var. Burayı makineden gelen klipse takacaksınız. Şöyle bundan sonra otuz santim çelik tel arkadaşlar. Bakın. Bunu kendim yaptım ben. Ee, bunu boru borusu çelik teli satılıyor zaten av bayisinde. Her markanın var. on beş L B'si var, yirmi L B'si, otuz L B'si, kırk L B'si. Bakın şöyle boruyla burayı döndürdüm. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bununla da kalkan avı yapabilirsiniz. Bununla da lüfer avı yapabilirsiniz. Levrek avı, minekop avı arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde şöyle kuyruktan geçtik. Arkadaşlar şöyle ters çevirip bakın şu şekilde. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle dıştan geçip yani hamurumsu iç etli bölgeyi dışa getirebilirsiniz. <clears throat> Bu da biraz e, şeyli yem e, dolaptan çıkarttığım için dağılıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, bir şey olmaz. Şunu da böyle saralım. Bunu da böyle tek iğneye saracağız. Yemli avcılık böyle arkadaşlar. Biraz eliniz ayağınız pis oluyor. Yapacak bir şey yok. İstavrit küçük olduğu için iki sıfır iğne bu. Bunu da bu şekilde şöyle sararak hobidaşlarım kalkanda, kırlangıçta farklı yemler kullanarak farklı balıklarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstermeye çalışayım sizlere. Evet. İstediğiniz takımı siz kendiniz uyarlayıp kendi meranızda kullanabilirsiniz hobidaşlarım. Çetin Balık'ta kanalıma abone olup bildirimleri açtığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bu sene efsane avlar gelecek arkadaşlar. Kalkan avları, lüfer, levrek, minekop, izmarit, ispari, eşkina, istavrit, ispa, yani mercan, mezgit, e, zargana, her türlü avcılık gelecek arkadaşlar. İzmir'e gideceğiz. İzmir'de Engin kardeşimle beraber e, granyoz avı yapacağız. Kofan avı yapacağız. Çupra avı yapacağız. İskenderun'a gideceğiz arkadaşlar. Yine böyle adam boyu kadar zargana avları yapacağız. Lambuk avları yapacağız. Levrek avları yapacağız. Takipte kalın arkadaşlarım. Allah'a emanetsiniz.
İstavrit filotumuzu şöyle fileto bıçağımızı alarak Şuradan yem ipimizi de alıyoruz. Şöyle yem ipimizi alarak arkadaşlar. Şimdi iki sıfır şu takıma görüyorsunuz, iki sıfır Maruto. Bakın nasıl bağladım. Takımı çok sağlam bağladım. Delikli iğne bu. Yan çapraz pala çok sağlam ve açılmayan bir iğne arkadaşlar bu. sıfır elliden de köstek yaptım çünkü kırlangıçların büyükleri vuruyor bazen. Bazen köpek balığı vuruyor biliyorsunuz. Şöyle kuyruktan biraz keseyim onu. Yani takması daha basit oluyor. Şunu şöyle takacağım. Direktmen bütün takacağım bunu. Bazen fileto takıyorum. Bazen şöyle filetoyu da bu şekilde yapıyorum. Kılça sürttürüyoruz. Aynı çinekopta fileto yapıyoruz ya. Mantarlı zokada, yemli de. Çinekopta, lüferde. Evet. Bunu da bu şekilde filetomuzu çıkar.
Evet, çıkartıyoruz.
Sen burada bekle. Sen de bekle. Kafa sen denize git. Yengeçler yer belki seni. Şimdi nasıl takacağız yemimizi? Öncelikle şöyle alttan ben şu şekilde takıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kere takmamız yetiyor. Ne yapıyorum bunu? Şöyle sarıyorum. Bakın tek iğne yukarı aldım. Şöyle şu şekilde. Bunu sarıyorum. Arkadaşlar bunu çok seviyor ya. Bunu çok seviyor kırlangıç, köpek balığı, işte mezgit. Gerçekten çok seviyor bunu. Evet şöyle sağlam bir şekilde filetomuz aşağı kaymayacak şekilde palanın üstünden de sarıyoruz ki aşağı kaymasın. Bazen sıyrılıyor. Evet şöyle koparalım. Nasıl arkadaşlar fileto? on numara oldu değil mi? Atıyoruz şimdi oltamızı. Hadi alacak. Vallahi alacak. Alırsın. Uf. Lan nasıl yordun beni. Şimdi onu geri göndereceğim. Evet. Büyüsün de gelsin.